Keydrop'ta üç yüz dolarlık C S G O bıçağı çekilişim var. Link açıklama ve yorumda.
The match has started.
We see some shooting.
Bullets only go a few centimeters from the players. Oh, this grenade may end this match.
It's the explosion and it's a hit!
What's happening? Did he run out of ammunition? What will he do now?
It's a magazine!
Incredible!
And we have the winner!
Our winner gets a box with incredible skins from Keydrop. We also have something special for all the viewers.
With the above promo code, you get fifty cents to start with and ten percent bonus from deposit.
Neden banlamışız? Barış Özcan abim demiş ki Titanic.
Yola çıkan bir denizaltı kayboldu. Biletleri iki yüz elli bin dolara satılan ve beş kişi taşıyan
Aha, ekran versen abi.
Sesine ne oldu?
denizaltıyı kurtarma çalışmaları
Sakin ol amına koyayım harbiden İbo ya.
Hala devam ediyordu. Kanada'nın Newfoundland adasından yola çıkan ekibi taşıyan denizaltı.
Merak ettiğim bir konu.
Oğlum çok da gitmemiş. Şuraya gitmiş yani. Burada nasıl bulunamıyor ya?
Geçtiğimiz pazar günü dalış yaptıktan
Buradan buraya da yüzer, yüzerim ha ben normalde.
bir saat kırk beş dakika sonra onunla iletişim kesildi.
Tamam,
Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri sahil güvenlik ekipleri ve Kanada'dan kalkan gemilerle bir kurtarma operasyonu başlatıldı.
Aynen aynen mi?
Bu operasyonda denizin altını dinleyen bazı
Kardeşim siz dubalara kadar yarıştınız mı? Dubalara kadar yarıştınız mı? Dubalara gitmece gelmece yaptınız mı? Bunu yapmayanlar bilmez çünkü.
Evet.
Evet.
Özel mikrofonlar yerleştiriliyor.
İyi bok yediniz.
Şamandıralara bağlı bu mikrofonlardan bazıları pasif dinleme yaparken bazıları da denizin altına sonar sinyal bir buton
Oha, vatoz var amına koyayım.
Dur abi, oradan garip sesler çıkmıştı.
Tamam, sonar sistemlerle denizi dinlemişler işte, o bölgede bulamamışlar.
Söyleyip
Aynen, aynen.
Garip sesler gelmiş ama.
Baksana abi, bu kadar alanda ben zaten gidemem ki. Milyon dolarım olup bir de beni buraya sokacaklar. Mümkünatı var mı ya böyle bir şeyin? Ses.
Dikkat ederseniz asansörlerde kullanılanlara benzeyen bir malzeme bu. Daha da ilginci denizaltıyı yönetmek için sıradan bir oyun konsolu kontrolörü kullandıklarını
işte.
E, aynısı bende var, aynı kolu.
Hatta eline
Çaktırmayın. Logitech ürün yerleştirmesi var.
Lan oğlum bir şey... Ha, Mami.
Çok sert.
Ya.
Çok sert yakaladı.
Ulan Mami sen ne biçim zeki bir çocuk oldun lan o zaman.
Ben buradan E A Sports'a da bağlarım.
Tabii abi. Gören herkes dedi ki bu kol ne böyle dedi.
geliyor.
Niye bu kolu kullanıyor dedi, araştırdı. Satışlarda yüzde yirmi beş artış var.
Logitech'teki şansa bak ya. Kol istemişler. Vereyim amına koyayım, nasıl olsa bir şey olmaz. Adamlar çıkardı, kol olay oldu kol. Vay anasını satayım ya. Reklamı eski yerine alabilir miyim? Alayım hocam. Eskiden buradaydı bu reklam. Tamam.
Alıp o çubuğu, joystick'i ileri
O adam mıymış şoför?
ittirirseniz ileri, geri e, çekerseniz geri gidiyor şeklinde demosunu yapması.
Bak bunu sana anlatıyor Samet. Joystick diyor ileri ittirsen ileri. <laughs> Geri. Buraya iyi dinle. Buraya lazım olacak FIFA mifa oynarken.
iki yüz elli bin dolara satılan böyle bir aracın özelliklerini bu şekilde gururla anlatmaktaki amaç...
Benim anlamadığım bunun bileti niye iki yüz elli bin dolar?
Kaç para olacak kanka?
Oğlum beş kişi bir milyon iki yüz elli bin dolar tek sefer. Bu kadar masraflı bir iş mi bu amına koyayım dalma?
Abi işte parası çok olan işsizler için.
Oğlum şimdi daha ucuza yapsalar herkes gitmek istese ne olacak? Yer yok.
Ulan talep çok ama iki tane denizaltı götür. Trafik mi var amına koyayım denizin altında?
Lan daha bir tanesini götürüp getiremediler amına koyayım. İki tanesini götür nasıl götürsünler?
Yaram o mantıkla bir taneyi de götürme o zaman.
Yaram mı?
Alo, selam.
Ee, Nesrin.
Aleykümselam.
Heh.
Denizaltı olayına bakıyorduk Nesrin. Sen hiç denizaltına bindin mi?
Binmedim de olayı ben de merak ediyordum.
Tamam olaya gel o zaman.
Neydi? İnsan gerçekten de anlamakta zorluk çekiyor. Yani bunun minimalist olduğunu mu ifade etmeye çalışıyordu yoksa başka bir şey mi?
Samet, sen kimle konuşuyorsun ya?
Anlayamıyorum ben. Atlantik Okyanusu'nun ortasındaki bu denizaltıyı bulabilmek için yapılan arama kurtarma çalışmaları esnasında çok yakın bir zamanda sonar şamandıraları tarafından bazı seslerin yakalandığı söylendi.
Rescue teams picked up underwater noises in the search zone.
Amerika Birleşik Devletleri yetkililerinin verdiği bilgiye göre bu sesler salı günü yaklaşık dört saat boyunca ve yarım saatlik düzenli aralıklarla duyulmuş. Tabii ayrıntılı verilere ulaşmadan önce bunların kaynağı hakkında kesin olarak konuşabilmemiz mümkün değil. Ama denizaltının içinden sert bir nesnenin ucuna çarparak yapılan kısa, keskin ve nispeten yüksek frekanslı sesler olabilecekleri söyleniyor. Avustralya Denizaltı Enstitüsü'nden bir uzman böyle otuz dakikalık düzenli aralıklarla sesler çıkarıldığı için bunun insanlar dışında bir kaynaktan gelme olasılığının oldukça düşük olduğunu söylüyor.
Bak işte.
Muhtemelen denizaltının içindeki o yaşlı dalgıcın tavsiyesi ve sonarlar tarafından belki yakalanabileceği düşüncesiyle.
Oğlum çok dramatik de bir hikaye ya aslında var ya. Çaresizlik hikayesi yani.
Bu sesleri onlar bilerek ve isteyerek çıkarmış olabilir deniliyor. Ancak başka bazı uzmanlar hani daha önce e, kaybolarak...
Oğlum bu ne lan? iki yüz elli T L göndermiş. Bu ne demiş? üç dakika bak yirmi euro dört buçuk dakika kanka harbiden <laughs> ben para birimimizin buradaki değeri de bile çıktı. üç nokta on dokuz euro Twitch'e gitti amık neyse.
Onlar ne ya?
Değişmiş artık.
Çok teşekkür ederim. Artık böyle böyle geliyor.
Hah buldum ben de ya sabahtan beri, dur bakayım.
Acaba birbirlerini öldürdüler mi oksijen kazanmak için?
O zaman herkes biri kurtulurdu ya.
Daha çok oksijen harcanırdı o münakaşada.
Siz onların öldüğünü mü sanıyorsunuz?
<laughs>
Arkadaşlar bu yeni sistemle alakalı hiç hiçbir bilgim yok. Ee, ona bir bakacağız. Sizin chat'in de üstünde çıkıyor değil mi ulan o? Herkes görüyor yani.
He.
Evet.
Evet evet bizde de var.
Peki bir şey söyleyeceğim. Böyle bir duruma gerçi oksijen tedarikli gitmişlerdir.
E, denizde, okyanusta izi kaybedilen, bulunamayan bazı uçakların aranma sırasında da buna benzer sesler duyulduğunu ve fakat maalesef işe yaramadığını ifade ediyorlar. Ayrıca bu sesler Titanic batığının bizzat kendisinden, enkazdan da geliyor olabilir. Peki aşağıda okyanusun derinliklerinde acaba neler yaşanmış olabilir? Titan pille çalışan bir denizaltı. Yüzeydeki gemiyle tüm bağlantısını kaybettiğini düşünecek olursak eğer, orada elektrik kesintisi yaşanmış olabilir. Tabii böyle bir tasarımda ideal olarak acil durum ve yaşam destek ekipmanlarını koruyabilmek için yedek bir güç kaynağının da bulunması gerekir ama yani joystickle falan kumanda edilmeye çalışıldığını düşünecek olursak kayıp denizaltıda böyle herhangi bir yedek güç olup olmadığını bilemiyoruz açıkçası.
Oğlum bir de milyon dolarlık adam değil mi bunun içindekiler?
Ya harbiden amına koyayım, niye böyle siktire boktan denizaltıyla gitmişler ya?
Yani niye acaba kontrol etmediler harbiden lan? Hani mesela bir de şimdi çok zengin olup olsan ekstra ölmemek istersin, anladın mı?
Öyle abi zaten.
Yani ekstra ölmemek istersin şimdi, yalanı yok, birbirimizi sikmeyelim burada.
Devlet buna izin verecek mi sanki?
Şimdi normal bir vatandaşı koy, var mı her şey okey mi? Hadi okey binelim o zaman amına koyayım ya dersin, binersin.
<laughs>
Ama düşünsene milyonersin ya. Kontrol ettirtirsin ya, ekstra ekstra kontrol ettirsin.
Ya asıl mesele ne biliyor musun?
Neden duman çıkıyor Barış abiden onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Halı sahadan geldi büyük ihtimalle, videoya yetişti.
Umarım vardır ama eğer
Söyle İbo.
Okyanusların yüzde kaçı keşfedildi?
Sus İbo.
yoksa ve elektrik gücünü
Sen bilirsin.
altı yedi
kaybettiyse
Ben bilimsel bir şey
falan diyorlar.
okyanusun tabanına batmış olabilir.
söyleyecektim.
Küçük bir ihtimalle de olsa yeri tespit edilebilirse belki oradan
Anlamazlar İbo.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Siz böyle cahil geldiniz, cahil gidersiniz.
Ben şunu soruyorum hocam. Ben şunu soruyorum. Bu denizaltının içerisinde bunlara bir tane oksijen tüpüyle girselerdi her ihtimale karşı. Ben milyonersem eğer oraya giriyorsam ben derim ki kardeşim bana ekstra oksijen tüpümü verin. Olası bir senaryoda ben yüzeye yüzeyim yani. Bunu derim.
Lan nereye yüzüyorsun oğlum? Manyak mısın?
Nasıl yüzeceksin abi?
Salak mısın oğlum? Neye yüzemiyorsun?
Zaten böyle bir şey yok da yani nasıl yüzeceksin?
Bunun içine çıktığın gibi ölüyorsun zaten.
Basınç abi. Abi Basınç abi kim tanımıyorum Basınç abini ama <laughs> Sana anlatayım dostum. <laughs> Adımı karıştırıyorsun herhalde. Basınç abi. Ne ara basınç abin oldu kız? Bak şimdi. Olay şu. Yanlarında kaptan yok mu abi? Basıncı dengele dengele, dengele dengele, dengele dengele çıkarız ya.
Nasıl dengeliyor?
Joystickle sürüyor adam.
Vurgun yememek için.
Ama şey, denizaltının içindekiyle dışındaki mi farklı acaba?
Jetlag yersin abi öyle.
Ama işte bu deniz altlarında kapı içeriden açılmıyor olabilir. Evet, onu düşünüyorum. İçeriden açılmıyor olabilir.
Bir de
Benim anlamadığım bunlarda böyle acil durum.
Şu Allah aşkına bu kim ya sana kanka? Bu tarama yaptı ya. Bulup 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 ne yaptı ya?
Aman koyayım. Pardon. Bu denizaltlarında böyle şey yok mu?
Prostat gibi.
Bunları suyun yüzüne çıkaracak.
Konudan da vazgeçmiyor. Bir yandan ıslatıyor. <laughs> Deniz altlarında ne yok mu kanka?
Böyle acil durumda direkt su üstüne çıkaracak böyle açılan balon, hava basan bir şey.
Bak Barış abi diyor ki büyük ihtimalle diyor karadaki diyor şeyle bağlantısı koptu diyor, gemiyle diyor. Karadaki gemiyle bağlantısı koptu ve elektrik kesintisi oldu diyor. Yedek bataryaları da olmadığı için hareket edemediler diyor yani. Bu bir ihtimal.
Tamam da niye yedek batarya almazsın ki?
Ben de şeyi merak ediyorum. Bunu gönderiyor. Ulan ben milyonersem yukarıda bir tane adamımı bırakırım ya. Mami ederim, mami derim. Bak biz iniyoruz. Bir sistemle bizi takip et. Baktın hani iletişim benimle kuramadığın an ara derim yani. Hemen Samet'leri. <laughs>
<laughs>
Çıkarılabilir. Tabii en iyi ihtimal bunun tersi. Belki de çoktan deniz yüzeyine çıkmayı başardılar ve bir yerlerde bulunmayı bekliyorlar. Unutmayın, okyanusun neredeyse ortası diyebileceğimiz bir alanda, çok geniş bir alanda arama yapılıyor şu anda. En kötü durumlardan biri ise basınç muhafazasında bir arızaya maruz kalmış olmaları. Titan'ın kompozit gövdesi oradaki yoğun derin deniz basınçlarına dayanacak şekilde yapılmış elbette.
Peki ben bir şey soracağım. Titanic'i gezmeye gittiler bunlar. Dışarıda çıkamıyorlar. Titanic'in yanına geldiklerini nereden izleyecekler? Kameraları mı var şuralarda?
Ama onun şekli veya yapısındaki herhangi bir kusur bütünlüğünü tehlikeye atabilir ve bu durumda patlama riski oluşabilir.
Önünde cam var küçük.
Küçük bir sigara penceresi mi var diyorsunuz? Ne anlayamadım.
Evet.
Küçük bir pencere var diyor. Gemi mühendisi misin sen? Öyle mi? Ha, onu bilemem işte o zaman.
İki uzman başka bir olası senaryonun Titan'ın hala sağlam ve yolcularının da hala hayatta olabileceği şeklinde. Onlar sıkışmış olabileceğini söylüyorlar. Denizaltının okyanusun dibinde oraya yakın bir yerlere sıkışmış olabilir diyorlar. Hatta su altında Titanic'in enkazına bile dolanmış olabilir diyorlar. Diğer bir olasılık da
Ulan Titanic'in ölmüş ruhlar gelen misafirleri, o konuya sakın açma.
Girme oraya, girme oraya.
Sıkıntıya girmeyelim harbiden.
Girme oraya. Tarsus gizemli kazı der susarım.
O daha gerçekçi bu.
Tarsus gizemli kazı.
Kırdırtmayın.
Öyle olabilir. Belki de denizaltına soruldu ruhlar çünkü orada Titanic'te, anladın mı? Onlar da zengindi. Titanic'tekiler de zengindi. Onlar da tutundular. Yeni zengin gelin falan filan. Bambaşka bir ortam olabilir orada.
Yangın. Denizaltı aracındaki kablolar kısa devre yaparak bir yangın çıkarmış olabilirler. Bu da onun navigasyonu ve kontrolü için kullanılan o küçük aracın elektronik sistemlerini tehlikeye atmış olabilir. Tabii yangın ihtimali tıpkı normalde olduğu gibi özellikle kapalı ve su altı ortamlarında çok feci bir olay ve potansiyel olarak oradaki yolcuları çok kısa sürede etkisiz hale getirmiş olması mümkün.
Abi son açıklamada denizaltının kuyruk parçası Titanic enkazının sekiz yüz metre ötesinde bulunmuş ve öldükleri öyle anlaşılmış. Yani basınçla öldükleri varsayılmış. Ayrıca yolculardan biri şirketin C E O'suymuş. Aa. Kötü bir haber abi. Kötü bir haber. Ben denizi de yani bu derinlik falan beni geriyor yani. Bilmiyorum size nasıl da. Ben zaten hani beni buraya bedava götürseler de binmezmiş. Binmezdim. O yüzden bu denizaltı falan filan. Mesela Samet sen biner miydin bu denizaltına bedava yolculuk yapsalar? Seni koysalar içine.
Kulaklığı kapalı.
Gitti o, şu an burada değil.
Kulaklığı kapalı abi. Sen biner miydin Yağmur?
Ay ben çok korkuyorum ya denizden, bilmezdim.
Ya bu haber olduğu için şimdi sen binmezdim diyorsun. En başta gelseler sırf iki tane story atacağım diye binebilirdin. Hatta senin story'in gözümün önünden geçiyor. Arkadaşlar birazdan Titanic'e gireceğiz. Ee, bu denizaltına biniyoruz.
<laughs>
Ee, bazı binemeyen köpekler varsa beni takip etsinler. Ancak zaten benim hayallerimi, ben onların hayallerini yaşarken işte böyle sıçırtırım adamı, zortlatırım. Hadi bakalım be bebeklerim, böceklerim.
Ya o ne demek ya?
Köpeğimin storiesini stoklardan çekmiştim. Evde bir tane iki tane günaydın story'm var. Onları da atacağım birazdan. Ben yavaştan <laughs> deniz altına Titanic'e doğru yolculuk yapıyorum. Sizin o izlediğiniz Titanic vardı ya. Hi ha, hi ha. Bu Şampiyonlar Ligi müziği lan.
O değil o.
Hi ha, inci so, so.
I will always.
Ha, kafam gitti. Şampiyonlar Ligi müziğine gitti.
Enda.
Endahiya, I love is love you. Ben biniyorum. Sen daha üst ceketini linkle hadi bakalım. Hadi sütyen linklemeye devam et seni. Köpek. Hadi bakalım ben biniyorum. Deyip sen bu soruyu da atardın Yağmur. Ben seni birazcık tanıyorsam.
<laughs> Çok doğru konuştun ama koyayım bir şey diyemedim.
Atmazdım diyebiliyor musun? <laughs> Sen bak. Yemin ediyorum atardı ya.
Ya ama şöyle bir şey var. Ben denizde böyle çok böyle yani sonu yok böyle görmüyorum ya dibini. O yüzden korkuyorum mesela ama beni tedirgin ediyor ama giderdim herhalde.
Biz görüyoruz mu amına koyayım dibini sanki? Siz bir tek sen mi göremiyorsun? Biz de göremiyoruz.
Giderdim ya bedavaya yani.
Giderdin.
Bilmiyorum. Değişiklik olsun diye. Story falan da atardım bu arada dediğin gibi kesin.
Story bak kesin atardı ya.
Kesin atardım evet. Çok haklısın.
Ben ünlü bir adam yoksa giderdim.
Niye?
Ne demek o?
Suikaste uğrayacak.
Ha.
Sonra ben de gideceğim araya amına. Sen de mi Japonya'ya giderken kontrol
Ben senin bu suikast şeyini.
Oğlum siz büyük kafayı yemişsiniz oğlum ya.
et ha uçağı.
Çağrı seni Hasan, Mami, sen ve İbo ile gönderiyorlar. Gider miydin?
Dostum bak ben bu kadroyla bak bırak denizaltını bırak amına koyayım.
Ücretsiz.
Ben bu kadroyla şişme havuza girmem. Anladın? Bahçede bak ev tutalım.
Ben zaten o denizaltına binmem.
Bak siktir lan götüm. Sen neye bilmiyorsun? Ben sizinle bak bu saydığın kadroyla bahçeye bir su havuzu yapalım. Şişme havuz yapalım. Hani hep beraber girelim de ben bu kadroyla girmem. Denizaltı diyor bir de amına koyayım.
Ama, ama çocuklar çok istekli sen de bunu yapmak için Çağrı.
Ya bırak ya onlar amına koyayım.
Kıracak mısın?
Şş, bak bu Hasan'la gerçekten denize menize gitmem hocam. Beni bu yaz sakın buna sakın ikna etmeye çalışmayın.
Denize işer.
Bu hem denize işer, su şakası falan yapar, kum şakası yapar. En sevmediğim şakalar bunlar. Is- ıslakken.
E, tamam geldim on milyon tiko parayı verdim elden şu an.
He, tamam.
Kapına geldim verdim. Yine mi gelmeyeceksin?
Ver bakalım. Ne için verdin bu parayı?
İşte o tayfa denize gitmeyi.
Dolar mı? T L mi?
Deniz altından bir kere tıklatacaklar.
Aynen deniz altına. <laughs> Bak değiştirme konsepti.
on milyon mu?
on milyon lira ama dolar değil.
Şu işin içine bir şey söyleyeceğim. İşin içine para
T L,
Ya
girdiği zaman niye sürekli konu
T L, T L.
lan Mami.
buraya geliyor?
Hayal ettirdin bana amına koyayım.
Tıklatacaklara geliyor.
Çağrı'yı deniz altında biri sikerken.
Ama su da var, çok acıtmaz.
Bir gözünün önüne getirsene İbo, deniz altında Çağrı'yı düdüklüyor biri.
Oğlum bir dakika ya.
Tıklatıyor böyle bir kere tıklatıyor.
Ağzından baloncuklar çıkıyor.
Lan,
Kolay da bir iş değil. iki metre adam amına.
Her tıklatmada bir baloncuk çıkıyor.
lan sikikler.
Lan tam detay vermeyin daha fazla ya.
Oğlum salaklar sizin bu fantaziyi kuruyorsunuz. Amına koyayım bir suya girdik. Balıkesir'de suya girdik. Çok soğuk. Samet ortağım. Senin pipin böyle büzüşmedi mi amına koyayım?
Ha.
Sen kimi sikiyorsun suyun altına ya? Böyle <laughs> baba baba diye ağladı be amına koyayım pipin. Soğuktan götün dondu amına koyayım. Gelmiş suyun altına fantazi bir de planlaması yapıyor ya. Allah Allah.
Ya aklıma gelince çok komik bir görüntü oldu da ona güldüm.
Bu burada korkulması gereken adam İbo.
Arkadaşlar çok özür diliyorum.
Aha yeni bir bilgi geldi Çağrı abi. Atıyorum.
Söyle.
Senin dediğin gerçek olabilir.
Ne demişim ben?
Ruhları falan.
Ben öyle bir şey demedim. Beni bu bilgiden uzak tutun. Benim ağzımdan çıkmadı.
Bak.
Kayıp denizaltında ölen milyarderin eşi bin dokuz yüz on ikideki Titanic kazasında ölen çiftin torunu oldu. Aa! Aa!
Yoksa.
Oh my god.
Aa! Dedim oğlum.
Simpsons'larda da çıkmış. Bak altta görseli var.
Ya bu Simpsons'larda da hepsi çıkıyor. Niye çıkıyor? Ulan bu adamlar da ama kaç sezondur yapıyor bu işi ama. Kaç yıldan beri konu kalmadı ki. Her türlü fanteziyi çektiler yani şimdi.
Evet, her şeyi yaptılar.
Ondan dolayı çıkıyor. Ahmet İpek sucukları yiyin.
iki dakika yirmi beş saniye. Hocam bak bu sistemde küfür, küfürlü bir şey göndermeyin. Çünkü bunu kendi Twitch hesabınızla yapıyorsunuz ya. O görünüyor yani, no name olmuyor aslında. O yüzden ban yeme riskiniz oluyor yani. Hani şimdi bunun için demedim. Bundan için söylemedim. Kesene bereket dostum. Ama hani bu tar buradan troll işlemeyebilir yani, haberiniz olsun.